Evet arkadaşlar, yine bir video ile karşınızdayım. Ee, yine bir airdrop ya da startup, I C O, I F O dediğimiz ön satışla ilgili bir bilgilendirme yapacağım. Ee, bugünkü videomuzun konusu Gate nokta i o'da yapılacak olan startuplarla ilgili olacak. İyi seyirler diliyorum. Evet, Gate nokta i o'ya geldiğimizde arkadaşlar kullanımı kolay, e, gayet güzel, prim yapabilecek olan coinlerin listelendiği, büyük borsalarda önce listelendiği bir borsa. E, üye olmanızı tavsiye ederim. Benim referans linkimi e, aşağıya açıklamalara bırakacağım. Konumuza gelirsek arkadaşlar, bakın daha fazlaya geldiğimizde startup diye bir özellik var. İlk olarak size şunu anlatayım. Burada daha önce yayınlanmış coinlerle ilgili, yani startup yapılmış, ön satış yapılmış olan birkaç coin ile ilgili bilgi verip e, potansiyeli göstermek istiyorum. Mesela çok konuşulan bir coin'imiz vardı. Oksijen. Arkadaşlar, Oksijen'in ön satışı sadece on sentti. Şimdi borsa kısmına geldiğimizde bakalım Oksijen şu anda ne kadarmış. Şu an itibariyle bakıyoruz bir de arkadaşlar. Bakın şu an iki nokta dokuz dolar, üç dolar, on sentten satıldı. İlk çıktığında ilk on dakikada üç nokta yedi dolarları gördü zaten bu arkadaşlar. Bakın burada göreceksiniz zaten. Birden yukarı çıkmış. üç nokta yedileri gördüğünü ben biliyorum. on sentten satılıp üç nokta yediye çıkması ne demek oluyor? yüzde üç bin yedi yüz artmış olması demek oluyor. Yani buraya katılıp burada almaya hak kazananlar, e, müthiş bir gelir sağladı. Biri Oksijen'di. E, başka bir proje daha göstereyim size. Şu Happy'yi de söyleyebiliriz. Mesela Happy iki adedi, iki adetini yirmi dolara sattılar. Gelelim Happy kaç olmuş? Tabii şok olabilirsiniz burada da. Evet, Happy şu anda arkadaşlar yüz yirmi sekiz nokta seksen beş dolar. on dolara alıyorsunuz. Yani yüzde bin iki yüz seksen artmış oluyor. Son bir tane daha gösterelim. Bu en son mesela Dora Factory, e, verildi. yirmi dolara iki tane vermişler. E, satış fiyatı demek ki on dolarmış. Hemen bakalım Dora kaçmış. Evet, Dora da şu anda kırk dolar arkadaşlar. Yani bu da dört x yapmış. yüzde dört yüz artmış gözüküyor. Şimdi kısaca size bunun mantığını anlatayım. Şimdi arkadaşlar buna katılmak için belirli şartları var. Mesela Cook yaklaşık sekiz saat sonra bu işte başlayacak. Bugün ayın, e, otuzu saatte on buçuk gibi, akşam on buçuk. sekiz saat sonra sabah saatlerinde sabah altı gibi başlayacak ön satışı. Evet, başlama zamanı otuz biri on iki U T C diyor.
E, kapanışta on sekiz U T C, yani dört saat gibi açık kalacak. Yani altıda olursa saat on gibi satışı bitmiş olacak. Peki katılma şartları ne oluyor? bir. Üye olacaksınız. Üye olduk. iki. Kimlik doğrulamasını yapmanız gerekiyor. K Y C'yi yapacaksınız. üç. Hesabınızda bizden U S D olarak satış yaptığı için en az yirmi U S D bulunması lazım. dört. Ön sözleşmeyi imzalamanız lazım. beş. Açılışı beklemeniz lazım. Fakat bakın burada size verdiği şu yirmi dolara karşılık altı yüz altmış altı nokta altı küsür C U K vereceğiz diyor yirmi dolara karşılık ve toplam beş bin kopya, yani beş bin çarpı altı yüz altmış altı yapıyorsunuz. Ee, o kadar şurada zaten çıkan miktar çıkacaktır. üç milyon üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç adet C U K verilecek. Ve, e, can alıcı nokta burada arkadaşlar V I P bir olmanız lazım. Peki V I P bir olmak için ne yapmak gerekiyor? Hemen onu da size bir gösterelim. Evet arkadaşlar. Şimdi nasıl V I P olabilirim şey geldi. Burada bir çizelge yapmışlar. Ben size burada anlatayım arkadaşlar. bir. V I P sıfır olmanız için bir şey yapmanız gerekmiyor zaten. V I P bir olmanız için son bir ay içinde üç B T C'lik arkadaşlar. üç B T C yani ortalama altmış bin olmadı ama altmış bin deseniz yüz seksen bin dolarlık bir trade yapmanızı istiyor sizden. V I P bir olmanız için. Ve kırk tane de G T token, kendi token'ı olan G T token'ı tutmanızı istiyor. V I P iki olmanız için altı B T C yüz yirmi G T. Şuradaki liste devam ediyor. Fakat burada zaten bu alışverişler çok yüksek. Bir de ayrıyetten bir şık sunuyor bize. Diyor ki eğer diyor G T token tutarsanız diyor ben yine size V I P veririm diyor. Peki V I P bir olmak için ne istiyor bizden? yüz G T token istiyor. Peki bu yüz G T token'ı bugün aldık. Hemen V I P bir olabiliyor muyuz? Olamıyoruz arkadaşlar. Bakın burada hesabı yapıyor. on dört günlük bir periyot yapıyor. Diyor ki formülümüz şu diyor. on dört günlük averajınıza bakarız. Bu ne demek? Birinci günde kaç coin vardı? İkinci günde, üçüncü günde toplam on dörtte elinizde bulunan coinleri toplayıp on dörde bölüyor. Yani bugün yüz tane coin'iniz varsa on dört günün sonunda yüz coin'i sağlamış oluyorsunuz. Veya üç yüz, bugün bin dört yüz tane alırsanız yarın V I P birsiniz demek oluyor. Onu da söyleyeyim yani. Ya da iki yüzünüz varsa yedi günde olursunuz, yüzünüz varsa on dört gün sonra. Çünkü tamamını toplayıp on dörde bol-, bölmekle hesap ediyor. Bunu sağladığınız takdirde ortalama averajınız on dört günlük yüz G T varsa bunlara katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu geçtik. Şimdi geldik. Başka ne istiyordu bizden? Başka cüzdanımızda işte bir kayıt oldunuz, kimlik doğrulamayı yaptınız, e, paranız var, hazırladınız kaç liralık katılmak istiyorsanız, sözleşme imzaladınız ve beklediniz, V I P birde oldunuz. Şimdi burada arkadaşlar genel itibariyle bakın bir öncekilerle ben size göstereyim mesela. Gelelim bir oksijene gelelim mesela. Burada diyor ki bizim diyor amacımız diyor iki yüz bin Dolarlık bir satış yapmak istiyoruz. Bunun karşılığı da kırk çarpı beş bin. Zaten iki yüz bin ediyor. Yani bunu vereceğiz diyor. Ama bakın başvuru ne kadar olmuş? iki yüz bine yapılan başvuru kırk dört milyon dört yüz elli iki bin üç yüz yirmi. Yani iki yüz bin dolarlık satış var. kırk dört buçuk milyon dolarlık başvuru var. Peki bunu neye göre pay ediyorlar? Ee, daha önce Binance ile ilgili çektiğimiz videoda anlattığım gibi bir grafik var bunda da. Bir V I P e, sayınız, yani V I P ona kadar giden bir şey var. V I P'iniz önemli. bir misiniz, iki misiniz, üç müsünüz, dört müsünüz, ona göre. iki, e, başvuran kişinin sayısı önemli. Bunlar bunu hesap edip yolluyorlar. Muhtemelen V I P bir olan birine düşecek burada mesela dört yüz tane oksi veriyorum dedi ama bir arkadaşım katıldı buna. V I P birdi tahmin ediyorum. bin iki yüz dolarlık katıldı sadece. Yani dört yüz oksi bile gelmedi. üç yüz küsür oksi geldi. Ama yine kar kardır diyoruz. Yani çok zor burada. Yani bizim ataların bir sözü var. Onun gibi para parayı çekiyor. Ne kadar burada paranız varsa, e, o kadar karınız oldu. Ama katılmakta fayda var. Mesela şimdi gelecek olan, ben ikisini de göstereyim size. Cook e, adlı coin'in şey sekiz saat sonra başlıyor. E, satış fiyatı üç sent arkadaşlar. Burada zaten belli. Satacakları miktar üç milyon üç yüz otuz bin üç yüz otuz üç adet. Yani beş bin kopya satıp altı yüz altmış altı nokta altı olacak. Ya da yirmi dolar. Mesela ben katılacağım bunu. Size sonucunu da gösteririm. Ben V I P birim arkadaşlar. yüz taneyi on dört gün içinde tuttum. Yarın sabah alacağız. Bir sonraki videoda yeni videolarımızı anlatırken neyin geldiğini gördüğünü de anlatırız inşallah. İkinci projemiz Filestar. Burada diğeri gibi ön satıştan ziyade indirimli satış yapılacakmış arkadaşlar. Gelelim Filestar'a. Bir gün sekiz saat, yani, e, aşağı yukarı bir buçuk gün gibi bir süre sonra başlayacak. Bunda da arkadaşlar şartların hepsi aynı. Fakat bu ne diyor? elli dolar şartı var. yirmi beş tane vereceğiz diyor. Yani tanesini iki dolardan satacaklar. kırk bin kopya vereceklermiş arkadaşlar. yirmi beş çarpı kırk bin, e, şeyi olacakmış. Hedefte iki milyon dolarmış arkadaşlar. Buna da katılabilirsiniz. Bu zaten dediğim gibi bu ön satış şeklinde değil, indirimli satış yapılacak. Yani normal piyasa fiyatından size daha uyguna satacağız şeklinde. Ortalama bir gün gibi bir süre açık kalacakmış. Bu sürede başvuranlara, e, dediğim gibi V I P sıralamasına göre, katı, gelen para, yatırılan paraya göre satışlar, dağıtımlar yapılacak arkadaşlar. Bunu da değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Altta da bir tane üç yüz dolarlık bir, e, giveaway yapmışlar. Yani ödül veriyorlar. Buradan katılmak isteyenler de buradan katılabilirler arkadaşlar. E, Gate nokta io'da bu tür, e, startuplar, yani ön satışlar, lansmanlar oluyor arkadaşlar. Mesela trx'a da yaptı yüzde üç yüz beş yüz gibi bir artış. Çok ucuz sattılar bunu. Dora bakın, Happy var aynı şekilde burada. D A O Maker arkadaşlar çok değerlenen paralardan bu da. Yani gördüğünüz gibi birçok borsa, mesela CoinList'te olanlar var. Onlarla ilgili bilgimiz oldukça onları da paylaşacağız sizinle.
E, bu fırsatlar değerlendirilmeli. Çok yüksek kazançlar elde edilebilir burada ama tabii ki ne kadar çok para koyarsanız o kadar çok kazanıyorsunuz. Kripto paranın e, dünyasının gerçeği de hayatın gerçeği de bu. Para parayı çekiyor arkadaşlar. E, bugünlük e, videomuzda bu kadar. E, kanala abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. E, yeni videolarda görüşmek üzere.